Şimdi arkadaşlar first pick bize kaldı. Ne alacağız ki? Ekko falan mı alsak? Ne yapsak? Hadi Ekko alalım ya.
It's not how much time you have, it's how you use it.
Yani çok oynamaya başladık Ekko'yu. Biraz baymaya başladı beni açıkçası ama bir yandan da kazanmak istiyorum. Seriye çıkmak istiyorum. Aldık o yüzden. Dark Harvest aldık. Bunu aldık. Bunları aldık. Tamam. Güzel oldu pickler. Karşının pickler de güzel ama. Bota oynamak istediğim için bu az önce bu ikisi iyi oynadı ya. Bir de top'ta Sion Ornn matchup'ı var. Arkadaşlar buradan başlayıp bota gideceğim. Karşıda Sylas Jungle var. Az önceki bizim Sylas varken rakibin Sylas Jungle alması da biraz ironik. Matt CFC teşekkür ederim Brom Prime için hoş geldin. Sabun bitmiş mi? Bitmiş kanka. Canımızı dolduracağız arkadaşlar. Canıma çok takılmayın. Dolacak şimdi canım. Evet, bota yaklaştık bir şey olursa diye. Şimdi. Aa, dive atıp ölmüşler. Kesmişler de ölmüşler. Hiç bana gerek bile duymadılar vallahi. Bana gerek bile duymuyor çocuklar.
6 olabilirim burada. Güzel asist aldık, fena değil. Drake de alabiliriz. Ama mid push'umuz yok. Yine de alırız ya. Brand çok vuruyor çünkü Drake'e. Aynen. Ben tanklayayım, base atarım. Şimdi top'a çıkarız base'den sonra. Blue'umuzu falan alırız. Oradan bir daha şey yaparız. Lan yine bu çocuk aldı ya Drake'i, neyse. Oradan tekrar bota geleceğiz. Tekrar bot oynayacağız. Sürekli bot oynayacağız. Bu çocuklar az önce taşıdı oyunu. Bir daha taşırlar diye aynı yere oynamaya devam. Ya Rift almaktansa böyle yaptık ya. Botta sürekli savaş var, arkalarında duracağım. O Rift giderse yapacak bir şey yok ya. Gidebilir. Beni birazdan görecekler çünkü. Ha, bizimkiler dive atıp ölüyor sürekli. Öyle olmaması lazım normalde. O kadar değil de. O kadar değil de kanka. Yavaş oynarsak cooldownlarımla kazanırız. Tamam. Mejai için atarım onu da. Direkt gitmesin ya. Rift önemli değil de Drake alalım arkadaşlar. Yani Rift de önemli de Drake'lerden de kazanabiliriz oyunu. Ne çıkacak bilmiyoruz gerçi de bahtımıza. Aa, R atmadı Yasuo. R atmadı herif. Okey ya. Dönüşüne biraz. Ya biraz zorladık ama Drake almamız lazımdı, neyse. Ama bizim şey çok kötüymüş ya. Mid lane'in durumu. Arkadaşlar. Tamam, 20 stack yaptık. Şimdi bunları kaybetmemek için Lich Bane yerine Zhonya alacağız mecbur. Çünkü kaybetmek istemeyiz bunu. Okay. İleriye ölmemesi lazım. Şu an bir tek onu kesmeye gidebilirler ki gidiyorlar da.
Ölmezse çok tatlı olur. Ama ölmüş. Okey. Yani. Rift'e de basasım gelmiyor böyle. Flash'ını aldım galiba arkadaşlar. Yanlış görmediysem Lulu flash attı değil mi? Bu Rift'e basacağım ben de. Ya makroda bir sıkıntı var. Botta taptan kule kaybediyoruz şu anda. Durduk yere şunu basalım ya. Şu an kule falan kaybediyoruz. O hoş değil pek. İki tane kule aldılar. Öyle olmaması lazım. Ben de öldüm şimdi. Galiba. Mejai de gitti. Bir sıkıntı var ya takımda. Bilmiyorum kimde var ama büyük bir sıkıntı var gibi. Okey. Burada. Yani flash'ını aldım da worth mü? Flash'ını almaya worth mü? Çok da worth değil herhalde. Ya gerçi bu da güçlüymüş. Okey gibi de. Drake, Drake, Drake. 30 saniye var. Aha. No flash, no flash, no flash, no flash. O adam GA almış. Aslında GA alması fena değil ya. GA kötü bir eşya bence. Yani Lucian'a GA alması bence bizim işimize gelebilir ya. Arkadaşlar. Çok da iyi bir eşya olduğunu söyleyemeyeceğim GA'nin. Bayağı vurduk ona. Sakat kaldı eleman. Fena değil. Bunun R'si de boşa gitti. Fena değil. Yavaş oynayalım. Ben taşırım burayı. Tamam. Ben bunu keseyim. Okay. Baron yok değil mi? Yok. Drake almak lazım aslında da. İyi, okey ya. Ölmez herhalde. Drake, Drake hala almıyoruz ejderi. Go Drake. Şunu alalım arkadaşlar da. Sion TP'si falan gelmez. Bu oyun biraz heyecanlı bir oyun gibi sanki. Kazanmak istiyorum. Seriye çıkmak için. Güzel. <clears throat> Sion'u gidip kesebilirdim. Biliyordum açılacağını, gördüm haritadan. Ama R'ye basmadı. Oo, bu çok iyi pozisyon, bu çok iyi pozisyon ama aması şey devam etmedi kimse. Daha doğrusu bizim çocuk şeyi tutturamadı. R'sini 4 kişide hiçbirine vurduramadı. Bir tanesine vur. Şurada 3 vardı. Adam atamadı. Neyse, yapacak bir şey yok ama. Burayı siege'leyemeyiz ya böyle. Ölürsün kanka orada ama. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim de haberin olsun yani, ölürsün. İyi, Samira triple atmış ya. Şuradan duvardan geçeriz herhalde ya. Şey geliyor. Şu geliyor. Güzel. Baron da alabiliriz şu an. Baron da alınabilir gayet. Gerçi Samira, bizim Samira yere düşmüş. R'yi de basmadık, Zhonya'yı da basmadık ki zaten o pozisyonda bassam da ölmüştüm değil mi? Burada da ölüyorduk Lucian'a. Baron gitti şimdi. Ornn yürü yürü. Baron'a yürü. Sen de base atma kanka. Tutarlar mı bilmiyorum da ufaktan bir satmış olabiliriz ya. Bu takımla satmamak lazımdı. Bizimkiler pek iyi değil gibi. Tutarlar mı emin değilim. Yasuo vuruyor bayağı Baron'u. Ya Samira çok güçlü. Samira tutabilir. Ölmezse tutabilir. Ama nasıl ölmeyecek onu bilmiyorum. Irelia'nın intihar etmesi lazım. Çünkü Samira cidden buraya direkt tek başına taşıyabilecek güçte şu anda. Okey. En azından Baron'u vermediler. Bir tanesini kesti. Bir tane daha kesti. Quadra. Penta geldi. Muhtemelen geldi. Güzel. Güzel. Bunun C'ni almak lazım ya. Bizim çocuk yine ulti koymuş gibi. Okey. Ben şimdi oldum işte. Bir daha Mejai geldi şimdi. Güzel. Bunlar nerede? Ornn güzel pozisyon kapatıyor. Yukarıdan kaçarlarsa diye yukarıyı tutuyor. Muhtemelen oyalarsa keseriz bunları da. Bak, nereye zıpladım ya? Nasıl ölmüş? Tamam, yakaladık bunları ya. Muhtemelen yakalarız bunları. Gerçi bot yok bende ama. Şöyle yakalayabilir miyiz? Şuraya gidecekler. Okey.
Evet, 69 gold gel. Kuleleri almak lazım ama artık. Belki Rabadon parası çıkarsa Rabadon alırız da. Muhtemelen bitecek oyun zaten. Gerek kalmayacak Rabadon'a. Bir dive attık ya sanki. Okey. Güzel. Manamızı bitirdik ama olsun. Güzel.